Önce senin şu soyadıyla bir başlayalım mı?
Tuna boyunda, yani Romanya'da Tuna boyunda asker olduğumuzu söylerlermiş.
Soyadının hikayesini.
Ondan kaynaklı Ertunalılar. Uzun bir soyad, kabul ediyorum.
<chuckles> Şimdi bak, senin soyadında dört tane parça var. Orada problem var ya. Ertuna olur.
Tamam.
Ertunalı olur. Ertunalar olur. Tunalılar olur. Ya senin soyad ne biliyor musun? Çok fazla, eee, ne bileyim white chocolate mocha. Anlatabildim mi ya?
Anladım. Senin de soyadından bahsedelim hocam.
Ya benim soyadımla ilgili şöyle bir durum var. Çeşitli sebeplerden dolayı hayatım boyunca Trabzonlu zannedildim. Değilim.
Hı.
Sanıyorum soyadımın da bununla bir etkisi var. Yani, e, anladığım kadarıyla Trabzon'da böyle bir aile varmış. Büyük bir aile. Ona mensup değilim.
Ya gökdelenleriniz var yani.
Var ama on üç sıfır sıfırda yayındayız.
<laughs>
Aynen öyle. <chuckles>
Neyse hocam. İşte soyadı, soyadından sonrasını konuşalım isterseniz.
Peki, e, şunu soracağım sana.
Ee,
Romanya-Türkiye maçında aklınla kalbin çelişir mi?
Türkiye.
Soyadı muhabbetinden dolayı.
O soyadı, soyadı o göçmenlik ayrı. <laughs> Göçmenlik ayrı.
Eyvallah, eyvallah.
Tabii ki de Türkiye hocam.
Eyvallah.
Türkiye'de.